Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den sizler için yepyeni kareler aktarmaktayız. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi Türkiye'miz çok büyük acı geçirdi deprem yüzünden. Çok insan kaybı yaşadık. Deprem, depreme en büyük yardımlardan birinde Burak Özçivit ve Fahriye Evcen yaptı. Deprem yerine e, yiyecek giyecek gönderildi. altı bin T L'den çok yardım edildi. Evet arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.